Merhaba değerli izleyicilerimiz, ShowTürk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aslan, sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün Balıkesir Manyas ilçesinde bulunuyoruz. Yanımızda da çok değerli ve çok başarılı bir hanımefendi bulunuyor. Öznur Hanım bulunuyor. Bizler de kendilerine konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız öncelikle?
Çok teşekkürler Aslan Hanım. Sizler de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ediyoruz Öznur Hanım. Şimdi elbette burada yaptığınız faaliyetleri değineceğiz. Fakat öncesinde çok değerli izleyenlerimiz sizleri bir yakından tanısın. Kendinizden bahseder misiniz?
Ben Öznur Şanal. 1974 doğumluyum. Evliyim, 3 çocuk annesiyim. Emekliyim. Devlet memurluğundan emekli olduktan sonra bu işlere giriştik. Bu şekilde.
Harika, çok güzel. O zaman biraz da firmanızdan bahsedelim. Tam olarak ne zaman kuruldu, nasıl kuruldu? Açıkçası bu serüven sizler için nasıl başladı?
Teşekkür ederim. Bu serüven bende ilk kızımı dünyaya getirdiğimde başladı. Yani doğal beslenme diye. Yıllardır kendi üretimimi evde kendim yapmayla başlamıştım. Emekli olduktan sonraki hayalimdi. O hayali bir yıldır gerçekleştirebiliyorum ve bundan dolayı da çok mutluyum. Bu şekilde söyleyeyim.
Harika. Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun diyelim bizler de rica ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki Öznur Hanım, burada tam olarak müşterilerinize ve izleyenlerimize neler sunuyorsunuz bir aktaralım.
Şimdi bu bölgenin yöresel bir nohut mayalı ekmeği var. Biz bu ekmekle başladık. Nohut mayalı ekmek, ekşi mayalı ekmek ama bunların hepsi doğal üretimlerle. Sonrasında normal bildiğimiz salçalar, domates salçası, biber salçası, soslar, kahvaltılık soslar derken reçeller, erişte, tarhana ve hamur gruplarıyla saçaklı bu tarz yani yöresel ürünler.
Evet, sunuyoruz değil mi?
Bu şekilde, evet.
Çok güzel. Peki bu süreç burada nasıl ilerliyor? Biraz da bundan bahsedelim.
Şimdi süreç mevsimine göre uygun dönemindeki ürünlerden, benim eşimin de çiftçi olması nedeniyle, köyde de bulunmamız nedeniyle doğal olarak inandığımız, güvendiğimiz insanlardan aldığımız ürünlerle bir şeyler yaparak ulaşabildiğimiz kitlelere göndermeye çalışıyoruz. Amaç gerçekten doğala en yakın özdeşte ürün üretip ya, sağlıklı beslenmeye bir nebze de olsa destek olmak.
Harika. Zaten baktığımızda arkada bir üretim alanınız mevcut değil mi?
Evet.
Çok güzel. Peki biliyorsunuz ki sizin sektörünüzde hijyen olmazsa olmaz. Hijyeni nasıl sağlıyorsunuz burada?
Hijyeni şimdi şu şekilde söyleyeyim. Çalışma alanında galoşumuz, maskemiz, bonemiz, önlüğümüz bunlar mecburi takılan şeyler. Ama en ufak bir rahatsızlığımızı hissettiğimizde de maskesiz girmiyoruz.
Evet.
Yani bu şekilde ve düzenli olarak yani içeride sadece görevli olan kişi, çalışan, yani bu çoğunlukla ben oluyorum.
Evet.
<laughs> Yani bu şekilde elimizden geldiğince kurallara uygun. Yani amaç şu: kendi yemediğimiz hiçbir ürünü kimseye yedirmemek.
Kesinlikle öyle. Peki bu doğrultuda sizler hangi hususlara dikkat ediyorsunuz işinizi yaparken?
Yani özellikle ben kıvamına, malzemenin kalitesine, kullanılan ürünün kalitesine, yani hiçbir şeyini esirgemeden, şey yapmadan, yani bir şeylerden kaçmadan amaç tabii ki kâr etmek, kazanmak ama sadece bu değil. Bunun yanında gerçekten ulaştığında bu farklıymış dedirtebilmek ve bundan herkesin keyif almasını sağlamak.
Evet, yani baktığımızda ürünlerin doğallığını oldukça önemsiyoruz değil mi?
Evet, evet.
Çok güzel.
Peki hangi günlerde ve hangi saat aralığında faaliyettesiniz?
Şimdi burası butik bir işletme olduğu için haftanın 2 günü ekmek üretimimiz var. O günler buradayız. Onun haricinde de iş çalışma şeylerini ben kendim belirliyorum ve gelen sipariş doğrultusunda, yani ürünleri bekletmek yerine talep doğrultusunda taze, kullanılabilir, kısa vadede üretip paketleyip sevkiyata sunmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki online hizmet de veriyor musunuz?
Evet, çok yeni bir firma olduğumuzu söyledik. Yeni olarak online başladık. Satışlarımız da iyi gidiyor çok şükür. Daha da iyi olacağına inanıyoruz.
Evet. İnşallah diyelim bizler de.
Teşekkür ederim.
Yani baktığımızda Türkiye'nin 81 iline faaliyettesiniz değil mi?
Evet, evet.
Çok güzel. Peki Türkiye genelinde hakikaten oldukça fazla rakipleriniz mevcut. Değerli izleyenlerimiz bilir ki benim en önem verdiğim soru aynı sektördeki diğer firmalardan sizleri ayıran en büyük özellikleriniz nelerdir?
Bir kere ben dediğim gibi bir anneyim.
Evet.
Özellikle sağlıklı beslenmek, yani kullandığım ürünlerin şeyine dikkat etmek, esirgemeden, yani kısıtlamadan ve doğala özdeş ürünler. Mesela Balıkesir Manyas'ın sütü, yoğurdu çok meşhurdur.
Evet.
Yani kullandığımız tüm ürünlerde kendi yöremizin süt ve yoğurdu.
Hı hı.
Ürünlerimizde yumurtalar, kendi gezen tavuk yumurtalarım, kendi tavuğumun yumurtaları. Un o şekilde. Yani kullandığımız her türlü şeye dikkat ederek aradaki fark bu. Yani dediğim gibi kaliteden ödün vermeden bu şekilde.
Hı hı. Çok güzel. Yani baktığımızda kalite, doğallık ve kaliteli hizmet değil mi?
Evet.
Çok önemli sizler için. Harika. Peki biraz da sektörden bahsedelim kısa bir şekilde izleyenlerimizi bilgilendirmek adına. Artıları ve eksileri nelerdir sizce?
Yani artıları bir kere çok güzel dönüşler alıyorsunuz.
Hı hı.
Ama eksileri dediğinizde aynı ürünü daha farklı üretenler de bulunabiliyor, mevcut.
Mevcut. Evet.
Hani arasındaki farkı ben şu şeydeyim. Diyorum ki tadın farkı göreceksiniz. Yani o lezzeti, işte içinde bulunan maddeleri, üretim koşulları, her türlü şeyi kendine ayırt ettiriyor.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Yani baktığımızda lezzetiniz de oldukça muazzam, değil mi?
Evet.
Harika. Peki gelecekteki hedefleriniz nelerdir?
Valla ben gelecekte bu sektörü çok daha büyüterek ama fabrikasyon gibi değil.
Hı hı.
Hiçbir zaman için değil. Gene bu aynı şekilde doğala özdeş ürünlerle, doğal yöntemlerle paket gıdalardan birazcık daha uzaklaşarak kendi şeyimizde daha da büyümek.
İnşallah diyelim bizler de.
İnşallah diyorum.
Umarım gerçekleşir. Peki özetle baktığımızda artık yavaştan toparlayacak olursak müşterileriniz ve çok değerli izleyenlerimiz sizleri neden tercih etmeli?
Hasan Hanım, röportajın başında da söylemiştim. Ben bir anneyim. Kendi yemediğim, çocuklarıma yedirmediğim hiçbir ürünü kimseye üretip satmak da istemem. Ürünlerdeki ilk önce doğallığımız, üretim koşullarımız, hijyenimiz, bunlar çok önemli. Bunlara güvendiğimiz için bu nedenle tercih edileceğine inanıyorum.
Kesinlikle öyle. Peki sosyal medya hesaplarınızı almadan önce son olarak değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Bizler Balıkesir'in Manyas ilçesinde butik bir işletmeyiz. Bütün Türkiye'den bizi izleyen herkesin bizzat gelerek yerimize, işletmemizi görmesi, ürünlerimizi tadarak fikirlerini vermesini çok isterim. Teşekkür ederim.
Harika. Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler de sizlere teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Rica ederiz. Sağ olun. Evet değerli izleyenlerimiz, Öznur Hanım'ı tanıdık. Burada yaptıkları faaliyetleri kendilerinden dinledik. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Bizleri izlemeyi unutmayın.